Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar. Kayseri'ye doğru yola çıktık.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben de Hasan'ı yalnız sanmayayım dedim. Yalnız gidiyormuş.
Cansu'ya gidelim dediler şey deyince de. O da vakit geçti çıkmadı. Ben onlara biraz erken dedim, dolaşın çocuklar nem gelsin dedim. Bu kez de kapıya dalınca kapının kümesin kapısını arkadaşlar şeyden aldıydık. Böyle çıkma kapı aldık. O da tersmiş, onu yaptım, düzelttim. Ondan sonra ya, yani, yani ters açılıyor orada açılırken. Onu düzelttim. Boyasını yapacaktım ama yetişmedi artık. Yarın boyayacağım üstünü bir de. Öbür.
Şurada da patateslerin hastalığı var biliyor musun?
Değil mi?
İkinden de bak şunlardan iyi bak. Oradaki ekinler hastalığı var.
Allah Allah. Şu anda saat sekize falan geliyor arkadaşlar. Normalde sekiz buçukta ineceklerdir RÜKİYE ablam gün. Onları alıp geleceğiz. Ondan sonra uçaklar bir saat geç kalkmış arkadaşlar. Yani dokuz buçukta falan şey yapacaklar. Saat de şu an sekize geliyor. Tam o vakitlerde orada oluruz inşallah. Nasip olursa. Sen ne ordun ya babacan?
Vallahi ben de annemin oraya gittiydim. Ters götürdüm.
He.
Havalarını suladım. Ters attım.
He.
Biraz yaprak topladım.
İyi yapmışsın.
Ondan sonra geldi inekler sana işte akşam dallar suladım.
He.
Siz o dalları suluyor musunuz?
Soru yok. Bizim benim de randevu vardı arkadaşlar Nevşehir'de. Psikiyatri bölümünden şey aldıydım. Sağlık raporu için aldım. Bayağı uzun sürdü o da. beş yüz altmış altı tane soru şey yaptık arkadaşlar. Bir tane daha abinin arkadaş olduk orada. Ercan abi diye birinin. Bu şehirli. Bayağı o da benden önce başlamış arkadaşlar. iki yüz ellisini mi iki yüz otuz muymuş yaptığında ben daha on mu yirmi miydi? Sonra <laughs> baktı. Ben ona yetiştim. üç yüz altmışta mı kaçta, üç yüz seksende mi dört yüz müydü öyle bir şeyde yetiştim. yüz elli soru kalan, kalan abi dedim, ben sana şey dedim, dur dedim. Sen herhalde gece okuyorsun. Alise yazsam şöyle de beraber kalan ben okudum. O da kendi doğru yanlışını şey yaptı. Öyleliğine ikimiz bitirdik arkadaşlar. Sonra o da yıldı, ben de yıldım. Saat ikiye kadar sonuç bekledik bu kez de.
Ne, ne tersiymiş bu?
Sağlık rapor testi. Babanızı seviyor musunuz diyor. Ne bileyim, değiş değiş sorular var. Kötü sorular var. Değişik dengesiz sorular var. Yani okulu seviyor musun?
Ah, ahli dengesi yerinde mi diye.
<laughs> E işte müdürden sıkıntı yaşadın mı?
O değil mi?
Okuldan kaçtın mı? Okulu seviyor muydun? Ondan sonra Bir sürü bayağı soru var ya. Böyle değiş değiş sorular vardı. Öğlenilen arkadaşlar soruyu tamamladık. Aldı sağlık şeysinin raporunu. Av tüye vardı arkadaşlar. Ondan kolay. O zaman koyun varken aldıydık ruhsatlı. O da yenilenmezse eğer cezası varmış yani. Bir de tüye alıyorlarmış. Biz de yenileyelim dedik yani öyle. Aslında bir hafta on gün oldu başvuran da. Şudur budur derken araya boşluk girdi kaldıydı. Onu öyle arkadaşlar. Yarın da nasip olursa onu verir gelirim jandarmanın oraya. Ruhsatımızı yenileriz.
Boncuğun var mı lan?
Ha.
Tarlalar mı?
He, o alım satım yapıyor ya, biriktirdik elinden bir bu diyor. Camiron köyündeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Nasıl gösterdiler böyle? Camiron'un izleyicilerimiz varsa köylerini görsünler. Ha bir tane arkadaş diyordu. İlle bir Acıgöl'den git Allah'ını seversen diyordu da ismini unuttum vallahi, şeyden yazmış arkadaşlar. Instagram'dan mı Facebook'tan mıydı?
Avrupa'da mıymış?
Vallahi gurbette miymiş neredeymiş çok rica etti ama bizim camda arkadaşlar şeyi göstermiyor ki, dolmuş yine. Şunu yapsam şimdi daha mı kötü olur sence? Bence kötü oldu. Araba yıkanacak arkadaşlar, kaç gündür. Mesela uğraşacak diye arabaya da var dayanamadı. Lekeler az da olsa gitti arkadaşlar şöyle.
Herkes var.
Camiron böyle yani. Camiron hiç değişmiyor.
Herkes herkes vatanını sever.
Ya evet tabi köylünün en kötü de olsa, kerpiçten de olsa şey de yani burada bak bir sadece o ev yapılmış. Bir de şuraya bak iki tane yapılmış.
Daha eskiden daha işte şimdi gene yaparsan şunlar yok, şunlar yapılmış, yok ya tabii.
Değil mi? He.
Çatı bile yok eskiden burada.
He. Demek ki yavaş yavaş yapılıyor arkadaşlar da ne bileyim. Öyle hani bizim köyden hem bayağı ev yaptıran şeyler var. Burada belki de hani gurbette de olabilir çoğu. Öyle de olabilir.
Tezler çıkmış. İnekleri çıkarım diye işte saat baktım. Beş olmuş.
He.
Altıda geri sağacağım dedim.
Çıkarmayı değil mi?
Ee, işte yoruldum ya.
Yalman köyünde görüyor musunuz arkadaşlar? Şu karşı köyde Yalman köyü. Şöyle.
Burada bizim akrabalar var. Ruslar var. Onlar da buradan selam olsun. Darlar çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Ablam gibi alırken görüşürüz o zaman.
Acı böyle çekeceğim ya.
Ha Acıgöl çekeceğim ne? Acıgöl'ü unuttum. Acıgöl çekelim arkadaşlar. O arkadaşın şeysini yerine getirelim. Şöyle giderken yol üstü Acıgöl çekelim bir.
Şimdi ana yola çıkıyor Aksaray'a doğru.
Şu abinin yeri çok güzel ya. Ben burayı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle doğa sadece kendi var. Etrafında başka bir şey yok. Ondan sonra kazı, ördeği, güvercini, tavuğu, koyunu, keçisi diyen hesabı hepsinden var arkadaşlar bunun. Köpeği, malakları. Ne ararsan var yani. Acayip bir
Karşıda dinlemiş bari.
e, güzel bir de yer yapmış.
Burada yeni
Vallahi adamın keyfi güzel yani. Hele oraya bir de güvercinlikleri salacağım.
şurada ma mavi yapmış. Adam tahsil yapar.
Hmm. Temiz doğa böyle. O zaman Acıgöl'de görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Acıgöl'e girmek üzereyiz. <coughs> Biliyorsunuz burada tamir olduğu için sağ tarafta çalışma var arkadaşlar. Ondan dolayı o yol kapalı. Geliş gidişi buraya yapmışlar. Mahallelerine giremesek de ana yol üzerinden sizlere bir çekim yapacağız arkadaşlar. Çünkü vaktimiz kısıtlı. Yolcuları bekletmeyelim yani.
Şey motor mu lan? Bu bayramların arabası.
Bilmiyorum ki.
Ramazan'ın motoruna benziyor be.
Ben de ona benzettim de. Belki de olabilir.
Şey söyle de ona bacanın motoru diyor. Aynı.
Olabilir. Ben de o motora benzettim. Tamirhaneye götürdü. Buraya getiriyorlar ya bizim oradan tamir.
Ee,
Acıgöl güzel arkadaşlar. Acıgöl'ün pazar yeri falan güzel yani.
Acaba da pek böyle işitmiyor ya.
İyi iyi ya.
Ee, ben, ben bildim bile buraya içiyorum. Yani bir de dağılmıyor yani, aynı yerinde duruyor.
Ya. Onu bilmiyorum.
Buranın çarşısı da buradan itibaren başlıyor.
Bak
Hiç yol mol kimin ya da gelen var bak hızlı gelsin arkadaşlar, şu arabaya kesin çarpar yani. Adam hiç sağına bakmadan çıkıyor yani. Sağ solda sağdan bir şey geliyor zaten. Görmüyor yani, oradan gelen var, giden var.
Acaba çarşısı.
Demediler. Burada fazla dağınık değil, böyle yol boyu. Hafif de sollarda sağda var da bir de burada var herhalde sol tarafta çarşı. İçecek alalım mı?
Bilmiyorum.
Şuradan içecek alalım arkadaşlar, ondan sonra devam edelim yolumuza. Evet arkadaşlar, içeceğimizi aldık, çerezimizi aldık arkadaşlar. Bir de Nevşehir'in şeysi de var biliyor musun? Burada simidi, ondan sonra öbür şekerli şiden var arkadaşlar.
Ha.
Şöyle tane değil de bu Nevşehir özel şöyle bölüm parça olarak göstereyim. Ben bunu çok seviyorum şöyle. Çörek gibi ama çok tatlı şekerli. Nevşehirliler bilir, Nevşehirliler.
Dağınlı, dağınlı.
Tanrı mı da? Allah Allah. Ama şeker çok herhalde. Şeker daha çok geliyor. Buradan arkadaşlar şuradaki evler çok güzel arkadaşlar. Acayip hoşuma gitti. Ama göstermedim. Hepsi böyle sarı, kırmızı, mavi yapmışlar. Çok dikkat çekici, güzel duruyor yani.
Nasıl yok lan?
Şöyle yan takacağım babacığım.
Böyle mi?
Ha öyle.
Daha mı yok?
Nasıl takalım? Ben yapmam bak sen. Acıgöz serüvenimiz bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Havalimanına geldik. Hatta yirmi dakika veya yarım saatte de bekliyorduk. Çünkü gelmediler. Bizim arabada yüksek olduğu için arkadaşlar girmiyor. Şurada aşağı bir yere koyman lazım. Orada bekleyene kadar şurada bekleriz diye düşündük. <coughs> Havalimanı değiştirdiler biliyorsunuz. Önceden sıkıntı olmuyordu. Açıktı üstü. Ama bura kapalı olduğu için kaç iki metre mi ne şey, bunun üstünde benim arabanın şey olduğundan girmiyor arkadaşlar.
Alo. Hemen telefon burada.
Hava dakikayla bitirmiş oraya gidince. Şimdi Leyla'yı, havayı, RÜKİYE ablamı bir de Yüksel Efe'yi alacağız.
Ne değil mi?
Ön tarafa mı durmuşlar?
Alo. Biz de geldik, hadi neredesiniz ya? Hı hı. Taksinin olduğu işte gidiyor.
Taksinin olduğu yerinde işte. Biz de orada işte geldik, kapının ağzında her zaman.
Bizi gördünüz mü?
Bura giden yolcuydu ama aşağıya mı işittirir ki?
Aş.
Ha, bura giden yolcu yukarıdaydı le, aşağıya mı şey yapacağız? İyi, bu araba aşağı giriyor muyduk ki? Dur ben parka, parka girmeden o zaman ben direkt girim bakalım, hadi bakalım. Hadi koş. Aşağıda arkadaşlar, alıştık ya buraya, yine buraya gelmişsin. Giden yolcu bölümüne gelmişsin.
Gidin götürüyorsunuz adamları.
Geri gönderecek ya daha gelmeden. Kirven gibi dolanıyor arkadaşlar. Burada bekledik biraz önce, dolandık çıktıydık.
Havalanıyor çok kaç kilometre geliyor.
Hı. Şöyle bir daha dolanalım bakalım da. Kesin alırız inşallah.
<clears throat> Ezber. Seni almış da ediyor ezber.
Sürmeli gözlerin sürmeli neyler ama.
Aman ben yar edendim aman.
Bu dert beni iflah etmez deleyler. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Benim dert çekmeye dermanım var ama aman.
O geçmiyor mu?
Dur. Geçmez ki oradan.
Oraya mı gelecekler?
Oraya gelmeleri lazım.
Buradan geri dönüş var mı? Yok.
Nerede? Buradan geçiş var işte. Buraya park edebiliyorum zaten.
İçerisinde var. O zaman oturalım şeye, ne yok tekerlere.
O geçtim ben geçen buradan da. Arkadaşlar bir daha geldim herhalde de ben küçük arabayla gelirim buraya değiştirirsek. Bunlar savaş. Gerçi ablam günün gelip gitmesi. Neredeler ki? O karşıdalar mı ki? Arayla bir daha.
Şuradan ya. Dur ben bakayım bir.
Tahsin orada ara da bu tarafa geçsinler babacan. Bak buraya gidip gelenler zaten. Vakit geçer buradan.
Bura bir yere şurada karşıya.
Evet arkadaşlar Aksaray yolcular geldi. Maşallah Aksaray'dan gelmiş gibi geliyor bunlar arkadaşlar. Değil mi? Hemen geliyorlar maşallah. Efe baba ne ordun ne? Gel öpüşelim. Alo. Aslan aslan bu. Nasıl bugün siliyorsun, nasıl seviyorsun deyince? Hoş geldin.
Dayın geliyor diyorum.
Evet. Ha.
Vallahi diyorum bak.
Sen kaç kız, sen gözükme hava kaç kız.
Kaç kaç kış kış.
Hadi hadi koyun da gidelim hadi. Hadi Efe baba bin gel. Şuraya binsin Efe baba daha arkaya.
Evet canlar, gördüğünüz gibi Hasan e, yaptığı demiri boyama işine başladı. O ne ya?
Bizim boruyu kırmış tavuklar.
Aa, nasıl korktum ya. <laughs> Üstümüze düştü sandım.
Yok yok. Boruyu kırmış tavuklar.
Bunu da griye boyuyor arkadaşlar. Renk de değişik. Gri de değil de.
Taş boyası.
Yo yo değil. Bu renkli boya. Şey kaynatam günün orası da bu renkten. Kapılarını böyle boyamışlar.
Hı.
Sprey iyi oluyor arkadaşlar. Kompresör. Fıs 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 bir dakikada yapıyor. Öyle. Ben de bahçeyi suladım. A'dan Z'ye her yeri suladım. Yanmış bağ bahçe.
Ben de suluyordum da su bitti.
Değil mi?
İki kere açtım yine de bitti.
Şeyle, çişmeyle suluyorum ya.
Oradan oraya oradan oraya ağaçlar suladım. Diğer sebzeler şeyler derken bu taraf zaten yavaş yavaş damlıyor. Orada öyle sulanıyor. iki üç saatte damlıyor. Çok açmıyorum.
Nohut nasıl iyi çıkmış maşallah.
He, nasıl güzelleşiyor. Ben suladım. Sen dedin ya azıcık suladım.
Benimki de iyi çıkmış da Mustafa şey itmiş ya.
Ne?
Basmış. Kırmış benimkileri.
He. Ben ama o yana çok basarım bilmem ama.
Nohut ektiğimi bilmiyormuşmuş. Hep gezmiş oraları.
Aman bilemedim. Ot sandı onu.
He.
Ben de diyorum ki Hasan'a şu pencereden diyorum bir şeyi hortumu çıkart diyorum şöyle oradan sulayayım. Şuradan alıyorum ya eziyorum o da her yere.
He. He.
Bakalım bakalım o da yapalım dedi ya.
Sen aslında o tarafa da bir çişme filkesi olacak.
Esra.
İkisi aynı işlemi görecekler. Bir çişme ama iki filke olacak.
Doğru.
Öyle yapsın Hasan, elinden gelir.
Yapar he.
Azıcık değilsin, o tarafa da filke koysun. Boruyu uzatsın.
İşte bir de o tarafta artık böyle hep lazım kuyumuz olmadığı sürece.
He, hiç durma buraya mı gidecek?
He. Öyle arkadaşlar. Hasan bu işlerle uğraşıyor. Biz de öyle işte. Bağdır, bahçedir. Kışlıkları, yazlıklarını seçiyorum. Yok.
Ne diyeceksin? Kaldıracaksın mı?
He, Hasan ikileri, kendiminkileri. Çok karsambalı oldu.
Hey canım, kalan dolabın geldi iyice nazilliş.
Yeri doldu. He.
Ben de işte seçeceğim birazını. Yastıklar hep yıkadım. Altı yastık yıkadım.
Oo, iyi maşallah.
Bir de yorgan banyoda yıkadım sıcak suyla ıslattım.
Evde şeyde yıkadın değil mi? Muslukta. İyi bak. O nasıl oluyor öyle köpür köpür.
Şeyi dökmedim. Kursil hırtıştırıyor diye.
Atıştırır.
Yumuşatıcıyla sabunla yıkadım.
Kursil iyi olmaz. Toz deterjan.
He. Çırpınca açılmıyor.
Açılmaz. Mesela çamaşır makinesine at, geri çıkarttın o yun hiç kullanamam.
He, öyle oluyor.
Aynı öyle işte.
Onun için ben sabunla yıkadım.
He.
Yumuşatıcı döktüm.
İyi yapmışsın. Tertemiz olmuştur. Benimkiler de yıkanacak.
Yorganı da yarın çiğneyeceğim. Çiğnedim bir daha dedim iyi olsun iyi.
İçine sinsin.
He. Kalan tek tek yıkayayım kışlıkları. Kilini ne zaman yapacak ya?
Onu da yarın yapacaklar. Bugün boyası kuruyacak böyle.
Oluyor mu?
<laughs> Vallahi sen bileceksin, biz ne karışırız.
Oluyor oluyor. Bir de onay alacak. Sen ustasın arkadaş. Bize mi soruyorsun?
Vallahi.
Maşallah yaptı vallahi.
Şöyle yatırırsak bize bir sürü sera çıkar oradan.
<laughs> Hiç öyle niyeti yok gibi Hasan'ın.
Alırız ki.
Maksat paslanmasın ya.
He.
Sultan ablamın ama sen planlarını hiç duymuyorsun.
Şöyle yatırdık mı Hasan? Annene de yeter, bana da Cansu'ya da. Sera yapılacak.
Ya.
Buna mı?
He.
Evet, bunu kalan
Sultuş yatınca da aynı yükseklikte ama.
oradan sökelim, sera yapalım.
Her yeri ikiye iki.
İki iki mi?
Hı hı.
He.
Boya yüksek ya şöyle yatırınca alçak olur diye düşünüyor da.
Çok olacak sandım.
Her yeri aynı değil mi?
Ha yatırınca mı? Yatırsan da bu her tarafı aynı. Bunu nereye çevirirsen çevir.
Diyorum ya bu kare tam kare küp bu küp.
Kare mi? Kare. Ha.
Her tarafını aynı yaptım. Yüksekliği de aynı. Yanı da kenarı da aynı.
Tamam o zaman.
Bu nasıl olur? Sera olursa şu demir yaptın ya etrafını. Onun etrafından aşağı doğru şöyle örtü yaparsak olur. Değil mi? Anca.
He.
Kışın anca tutar çünkü.
Şu yukarı kalacak, şuradan yapacak.
Aynen. Şu ortadan atla
He.
Bunu yapsam poşeti geçirin üstüne bir tane öyle şey yapan.
çizgiden.
Oğlanı bağlan yırtılmasın diye.
Çok poşet giderdi bizde.
Ondan sonra suda kalmasın diye bir tane var.
Şu üstteki ortayı yeni mi yaptın? En üsttekini.
Sonradan yaptım onu.
Ha.
Tel yapacağım ya şimdi bir metrelik tel aldım. Üst üst bunun her tarafı iki metre. Şurası bir geliyor. Mesela bir metre tel önce buraya bir çekecek. Vidalayacak yani. Sonra aşağıya çekip vidalayacak. Sonra şu kenarları.
Sık tilden alaydın bari.
İnce işte kuşların çıkamayacak yerler.
He. Yok, kedi köpek girmeyecek kadar.
Yok giremez. Şu oradakilerin aynısı. İyi tel can.
Çelik zırh oluyor bunlar. Giremiyorlar.
Hmm.
Bunu da yaptım mı hayırlısına bitiyor bu güvercin işini.
Bitirme Hasan, bu sefer de başka plan çıkar.
Kadın, kadın alın bundan bir daha yapalım lan. Vallahi biz alıştık gayrı.
Bundan bir daha yapalım. Ne diyeceğim bir daha yap.
Ne edecek? Selam yapacak.
Ne bileyim. <laughs> Bilmiyorum ki.
İyi oldu ama ya.
Çok iyi oldu da çok vakit ayırıyorum.
İyi oldu, iyi. Ellerine sağlık. Ne örecek kızım?
Vakit ayırın vakit ayırmayınca olur mu bunu?
Mecbur. Ee, yine de elinden geliyor, ayağından geliyor, yapıyorlar.
Yani. Bunu yaptırım desen bunun maliyeti kadar da kendine alırlar.
Çok.
İşçilik alırlar.
Şu bir til kapı yapıyorsun ya sen şu tarafta, o üç milyarmış.
Bak.
He.
Aynı o da bunun aynısını yapacaklar.
Şu kadar da bak bu şey yani. Boyu niye yüksek?
Bizim şu aşağı kapıya da til kapı yapsan Hasan bari.
Ha? Al başına bela.
Al şunun aynısı işte til kapıyı.
Vallahi işte ortasına da til yapacaksın şöyle.
Til kapı bundan olur. Şunu yapan.
İşte tamam bu til kapı.
He, buna bir tane de til vidalan ha til kapı.
Zaten buna şey gerekmiyor etrafına. Böyle yap bana.
Hangisine yapım diyor?
Şu aşağı var ya.
Çember de yapan. Etrafına onun gibi çerçevesine ama bu til kapı.
He.
E, yapalım o zaman.
Ölçüsünü alacağım oranın da.
Aşağıya açık koyuyorlar arkadaşlar. E, giriş çıkış hani çoluk çocuk gelip gidiyor diye.
Sırçanlıya girer.
Hem sırçan girer bir de sinek her yer.
Aynı böyle sürgülü yapacağım ama.
Yaparım yani değil mi?
O zaman yarın da al da elindeymişken bir de bizim orayı yap. Hiç gülme, kendi işini hak ettin iki gündür.
Hı hı. Löbet bizde.
He.
Yaparız bağlım ya dur bak.
Ha.
Bak bir dahaki seneye olacak bu laftan sonra.
Sana geldi mi görüyor musun? <laughs>
Bunu bir bitirelim yarın da.
beş milyar üç milyar istiyorlar til kapıya.
Doğru doğru isterler.
Vallahi.
Aşağıyı kapatan da işte değilse yarın kiler şey havasını diye açarım değil mi? Fare şey girmez garajdan marajdan örter her tarafı açarım kapıyı havalanır.
Dışarıda çalışırken bahçede ne açık durur, iyi olur.
He. İnce açık duruyor, o da hep sinek doluyor evler.
Ben bir yıl hiç örtmedim. Tiline durdu şeyi, aşevimiz.
İyi işte tertemiz.
Var da bir göster oraya güvercini kapıyı göster.
Çile oldu.
Evet canlar. Hasan onu boyarken ben de sizleri bu tarafa doğru getirdim şöyle. Buralar arkadaşlar o kadar pasak ki ben temizliyorum Hasan batırıyor derken artık e, yuvada olduktan sonra batıramaz diye düşünüyorum. Şuraları hep toplayacağım arkadaşlar. Artık e, yarın o demiri de yaparlar şu kapıya. Şu taşları hep şuraya çekeceğim. Ben vallahi bu sene bağ bahçe derleyip toplamaktan yoruldum mu? Yoruldum. Ama yine de yapıyor işte, yapılacak. Bunlara bakar mısınız yeni gelen otlara? Geçen ilaçlamıştık, bayağı bitmişti. Bunlar da yeni. Maşallah maşallah. Hiç tükenmeyin. Anca gelin. Bari. Aman yarabbim. Heh.
Aynı şeyi çayır gibi hıyırt hıyırt diyor daha bir de. Buralar yarın ben bir eldiven giyerim. Yarın bakalım, işimiz yok herhalde. Yani işim benim yok. Bugün yazlık kışlık seçimine başladım arkadaşlar. Zaten söyledim sizlere de. Ee, öyle. Şuranın otlarını yoluyorum, görüyorsunuz. Yolduğum gibi de kuruyor anında. Şuraya toprak getiriyor. Şöyle şu otlar şu anda çok nemli koku. Babam yılan sandım vallahi. Ama ama bu diken. Batıyor insanın eline. Şöyle yaptığınızda hıyır hıyır geliyor ya, çok hoş bir şey arkadaşlar. Anlatamam bunu size. Neyse yarın yapacağım. E, şu taraftaki kapıyı da bir göstereyim sizlere. Şöyle boyadığı alanları çok güzel olmuş ama. Sanki ev gibi olmuş. Şu teli de bir güzel yapmış buraya cama. Vallahi gayet de güzel olmuş her şey. Şuna ama dokunamayız çünkü boyalı, sürgüsüne neydim. Ana sürgü burada, zembelek burada. Ha, bu kapıyı ters çevirdi arkadaşlar. Bunu kullanmıyoruz, bunu artık giriş olarak da. Böyle işte. Şimdi ben şunları toplayacağım. Şu eşyalarımızı hep bir toplayayım. Heh. Bunlar yağmur yaş yağar. Ortadan kaybolur. Bilemeyiz. O yüzden en mantıklısı derli toplu bir alanda durmaları. Heh. Bunlar artık lazım değilmiş arkadaşlar. O yüzden topluyoruz. Şunlar da aynı şekilde çivileri. Şunlar hep doldurmuştum. Böyle kavanozlara görüyorsunuz. İstediğinde arasın bulsun diye. Aha şu açılmış bak ya. Şu saklama kabını kendisi almışmış Hasan. Bu da tamam. Böyle işte. Şimdi şunlar falan alacağım. Şunlar var görüyorsunuz. Şu ne ki? Zımba bu da. Şöyle bakıyorum. Silah gibi aynı. Bu kovayı ben hep derleyip toplayayım. Buralar ben bir görüyorsunuz. Bir toplamam gerekiyor.